Bu cuma bizim açımızdan özellikli bir cumadır. Çünkü bu cuma Selimiye'nin kubbesinin altında restorasyon süresi boyunca kılmış olduğumuz artık son cumadır. Bu 3,5 yıllık süre içerisinde ibadetlerimizi esas itibariyle şu hemen sol tarafımızda, size göre sağ tarafta bulunmuş olan mihrabın ve minberin olduğu bölümde her iki taraftan da caminin girişinin olduğu ibadet alanında yapılacak. Ama önümüzdeki bir 45 günlük süre var. Bu 45 günlük süre boyunca buradaki geçici ibadet alanı hazırlanana kadar caminin bu ana girişinin olduğu şu bölümde üstü kapalı bir ibadet alanı oluşturulacak. Ama bu dediğim gibi sadece 45 günlük bir süre için geçerli olacak. Bu 45 günlük süre sonrasında buradaki geçici ana ibadet alanımız açılmış olacak. Bu ana ibadet alanı da hem ibadet için hem de ziyaret için 3,5 yıllık süre boyunca açık olacak. Bu 3,5 yıllık süre içerisinde 6 aylık bir dönem hariç gelen ziyaretçilerimiz buradan baktıkları zaman da iskeleyle birlikte de dahi olsa kubbeyi de o muhteşem yapıyı da restorasyon çalışmalarında kısmen de olsa görme imkanına kavuşmuş olacaklar. Kurşunların altındaki horasan harçlar, bunlar da gene aynı şekilde sökülecek ve kubbenin ana statiğini, ana taşıma elemanları ile ilgili herhangi bir problem var mı? Bunlar tespit edilecek. Eğer problem oluşturan herhangi bir husus tespit edilirse bunlarda da gerekli müdahaleler yapılmak suretiyle, yenilemeler yapılmak suretiyle kubbe güvenli statik bir yapı haline getirilmiş olacak. Bu yapıldıktan sonra da tekrar Horasan harcıyla kubbenin üzeri kaplanacak ve Horasan harcının üzerine de tekrar yeni kurşun kaplamalarla imalat yapılmış olacak. Yarından itibaren yavaş yavaş artık camimizin üzerindeki halıları kaldırmaya başlıyoruz. İnşallah bu uzun bir restorasyon süreci, 3,5 yıllık bir restorasyon süreci olacak. Ama bu süreç boyunca da bizler Edirne'nin bütün kamu görevlileri olarak, Edirneliler olarak Türk İslam medeniyetinin en muhteşem eseri olan Selimiye'ye böyle bir restorasyonu yapabilmenin onurunu, şerefini, gururunu hep birlikte yaşıyor olacağız. İnşallah yapılmış olan caminin biliyorsunuz ana statiğiyle ilgili çok temel hiçbir problem yok. Yapacağımız bu restorasyon da Selimiye'yi bir asır daha inşallah geleceğe taşıyacaktır.
Tarihi camimiz olan Hersekzade Ahmet Paşa Camimizin 1511 yılından beri bu yana tam 511 yıldır hizmet ediyor. Çok özel bir tarih skalası da oluşmuş. 1511 yılından bu yana tam 511 yıldır ibadete açık olan Keşan'daki tarihi camimiz olan Hersekzade Ahmet Paşa Camimizin bugünden itibaren restorasyon çalışmaları söz konusu ve restorasyon çalışmalarını başlatıyoruz. 5 asırdır bizlere hizmet veriyor camimiz. Tarihi camimizde bugün restorasyon çalışmaları için son cuma namazımızı hamdolsun hep birlikte kıldık. Camimizin restorasyonunun zamanı gelmişti. Sadece modern değil, aynı zamanda eski ruhuna, tarihine uygun yapısıyla yeni bir restorasyon çalışmaları için Cumhurbaşkanımıza, Kültür ve Turizm Bakanımıza, milletvekilimize, Vakıflar Genel Müdürümüze, Vakıflar Bölge Müdürümüze kadar bir seri zincir çalışmalarımızı sunmak üzere kendilerini rahatsız ettik. Bu rahatsızlık çok Keşan için hayırlara vesile oldu ve bir yıldır projelerden sonra 2022 yatırımına aldırmış olduk. 17 Ocak 2022 tarihinde restorasyon sözleşmesi imzalandı. Yer teslimi gerçekleştiriliyor ve restorasyon bütçesi 6 milyon 600 bin lira civarında. Finansmanı Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün kontrolünde yürüyecek. Edirne Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz bu işin süresini 660 gün olarak belirlese de restorasyon tarihinde eksi artı günler olabilir. Fiyatlarda da eksi artı fiyatlar olabilir.
İnsanı dünya ve ahirette Allah'ın nimetlerine ulaştıran kutlu bir davettir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul âmentü billah tümmestakim. Allah'a inandım de. Yine hatırlanmalıdır ki kim İslam'dan başka bir din arama çabası içine girerse uzun zamandır beklenen gün vakit gelmiş oldu. Biraz önce Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi bugün itibariyle son cuma namazımızı kıldık ve camimiz inşallah pazartesiden itibaren ibadete geçici olarak kapatılıyor. Daha güzel bir camiye kavuşmuş bir şekilde tekrar kavuşmayı Rabbimiz buluşmayı nasip eylesin. Tabii bu süreçte ibadetlerimizi Bizim en azından çok büyük bir kaybımız olmayacak. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi belediyemizin burada Barış Parkı var. Hemen yan tarafta Hacı Mehmet Ağa Camimiz var. Cemaatimiz çok yakın. 5 dakika mesafelik. Hemen yürüme mesafesinde.
Diğer adıyla Yeni Cami derler.
Yeni Cami, evet. Yeni Cami, Hacı Mehmet Ağa Camisi başkanım.
Yeni Cami, Hacı Mehmet Ağa Camii.
Orada ibadetlerimizi inşallah devam edecek. Aynı şekilde yine ezan okunmaya devam edecek bu camimiz restorasyon süresi içerisinde. İnşallah en yakın zamanda kazasız belasız vaktinde bu eserin de tamamlanıp yeniden ibadete açılması dileğiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum.